Bir yakının kaybı. Büyük bir yürek acısı. Yolculuğun tehlikesine alışmış olsa da Homo Ergaster artık bu yazgıyı kabullenmek istemiyor. Klan biraz güç toplamak için mola veriyor. Ancak grupta çevreden kaynaklanan bir gerilim görülüyor. Ergaster insanı acı çekiyor. O kadının hayali hafızasında hala canlı. Onun yanında geçirdiği anlar aklına geliyor. Yokluğunu hissediyor. Ergaster anlamıyor. O kadın kafasında ama artık yanında değil. Neden böyle? Ve yanaklarına süzülen bu su da ne? O artık geri gelmeyecek.